Hepinize arkadaşlar, bugün gemi yüzdüreceğiz. Arkadaşlar, hepinize arkadaşlar, bugün gemi yüzdüreceğiz. Şimdi bakın. Şurada gemi var. Şimdi şurada su var. Suyu koyuyorum. Ah, koydum. Git hadi. Aha, gidiyor. <laughs> Çarptı. Lan öyle yapma. Yavaşça gitsin bu. Arkadaşlar, bugün gemi yapacağız. Hemen bindim. Gidiyorum, gidiyorum. Oo. Şöyle yapalım şurası. Çok yavaşça böyle götürelim. Olmadı. Gemi batıyor. Oy, toplattı. <laughs> Arkadaşlar. Gemi hızlı. Şöyle of, drift attı lan. Göremedin sen o drift'i lan, dur. Lan su geldi şeye. Hı. Oğlum su geldi, neyse. Hop. Gemi drift atacak şimdi. Gemi jet gibi gitti. Uy, gemi çarptı. Dur. Gemi ıslak. Gemici. Gemici of lan, çok güzel drift attı, dur. Biz bir gemideyiz. Sürüklüyoruz. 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 Hop, drift attırıyoruz. Sürüklüyor lan. Arkadaşlar, gördüğünüz gemi yüzdürdük. Şimdi arkadaşlar kamerayı açayım. Arkadaşlar burada da bu kadarlık değil. Hepinizi seviyorum. Boyumu büyüteceğim. Hepinizi seviyorum. Bye.